Herkese merhaba değerli dostlar. İyi hafta sonları diliyorum hepinize. Kozal Altın'la ilgili şöyle kısa bir teknik takas değerlendirmesi gerçekleştireceğiz. Hisse senedi için çok önemli pivot noktalar var. Bunları takip etmemiz lazım. Hissenin son üç işlem gününde çarşamba, perşembe, cuma günü gerçekleşen işlemlerde yoğun yabancı satışı gerçekleşti. Şimdi Ekim ayından beri hisse senedinde hızlı bir yükselişin arkasında tabii yine yabancı hesaplar vardı öncelikli olarak. Şimdi emeklilik fonu iki buçuk milyon lot civarında satış yaptı o günden beri. Yani Ekim'in başından, yani hissenin ilk iki yüz T L'den yükselişinden beri. Ve şu an baktığımız zaman uzun süredir hisseyi yukarı yönde taşıyan yabancı satış kurumlardan da satış gelmeye başladığı için son üç günde hisse senedinde negatif bir trend oluştu. Ama bunun öncüsünde aslında geçtiğimiz birkaç gün içerisinde, geçtiğimiz hafta daha doğrusu bazı aracı kurumlar hisse senedinde sat tavsiyesinde bulundu. Şimdi böyle öneriler olduğu zaman hisse senetlerinde kısa süreli baskı yaşaması normal. Şimdi biraz sonra takaslarda da göstereceğim. T E B Yatırım ve Yatırım Finans'ın hisse senedinde, e, sat önerisi bulunmakta. Endeks altı getiri beklentisi var. Ama hisse senetlerinin şu anki mevcut fiyatının tabii etkileşimi hissenin yüksek kar elde etmesiyle alakası yok. Şirket üç milyar civarında kar elde etti ve son çeyrekte bir nokta iki milyar daha kar gelmesi beklenmekte. Eğer değerleme yaparsa sürpriz bir kar da beş buçuk altı milyar civarında gelebilir. Ama yeniden değerleme yaparsa, yani mevcut duran varlıklar üzerinden bir değerlemeden bahsediyorum. Hisse senedinin şu anki mevcut fiyat hareketini konuşacak olursak şöyle bandımızı genişletelim. Hisse senedi biliyorsunuz piyasadaki o hızlı düşüşe rağmen piyasada hem hacmini koruyan hem de ilk beşte sürekli hacim listesinde gördüğümüz ve yoğun olarak, e, düşüşlerde hızlı toparlanarak endeksin üzerinde getiri elde etmişti. Ama son üç günde gerçekleşen işlemlere baktığımız zaman şurada gördüğünüz gibi üç tane kırmızı mumumuz var ve en sonda destek noktamız olan şu mavi çizgiden yeniden destek bulmuş gözüküyor. Piyasada toparlandı tabii cuma günü ama şu an baktığımız seviye beş yüz kırk seviyesi. Bakın beş yüz kırk seviyesi daha önce de destek olarak çalışan hissenin ilk dip noktasıyla hatırlayacak olursanız. Bedelsiz sermaye artırımı açıklandıktan sonra hissenin beş yüz kırk bölgesine kadar inmesini bekliyorduk. Tam oradan da hisse tekrar yukarı yönde geri toparlamıştı. Ama piyasanın tekrar aşağı dönmesiyle piyasada hızlı bir kar satışıyla beş yüz T L'ye kadar gelmişti. Şu an baktığımız seviye beş yüz kırk seviyesi. Ne olur beş yüz kırk seviyesinin altına gelirse hisse senedinde kısa vadede trend kaybı olur. Yani hisse senedi ilk etapta şu an destek seviyemiz gördüğünüz gibi beş yüz kırk seviyesinde. Ama beş yüz kırk seviyesi aşağı yönde kırılacak olursa hisse senedinde şurada görmüş olduğunuz daha önce de destek seviyesi olarak çalışan beş yüz T L seviyesine kadar hissenin ara desteğe kadar gelmesi beklenir. Ama hisse beş yüz T L'nin altına sarkarsa hissede kısa vade trend kaybı olur. Bu hisseye burada stop koymak zorundasınız tekniksel olarak. Çünkü bu kademenin altında yatırımcı algısı da bozulacaktır. Şimdi öyle bir işlemler yapıyorlar ki aracı kurum dağılımlarında hisse senedinde yabancının sattığını gördüğü zaman yatırımcılar satma girişiminde bulunuyorlar. Aldıkları zaman da alma yönünde. Şimdi, e, sizin bunu bildiğinizi düşünerek gerçekleştirdikleri işlemlerden dolayı, çünkü biz analiz yaparken de yabancının işlemlerini takip ediyoruz.
Onlar bize yükseltme girişiminde bulunurken hisse senedinde sat konumu, sat konumundan çok al konumunu insanları yönlendirmek için kullanıyorlar. Şimdi iki tane kurum T E P ve Yatırım Finans hissede sat önerisinde bulundu. Akabinde son iki hafta içerisinde hisse senedinde en çok satanlar, satan ilk beş grubun içerisindeydi bu iki kurum. Şimdi baktığımız zaman hisse senedinde beş yüz T L'nin altına gelmesi demek hissede kısa vade trend kaybı demek, satıcıların azacağı anlamına gelir. Yani hisse senedinde belki dört yüz T L seviyesine kadar da yüzde yirmi daha değer kaybedebilir hisse. Ama bizim daha önceki bedelsiz sermaye arttırımı yapan şirketlerde biliyorsunuz öncesinde adamlar fiyatı, yani bedelsiz sermaye arttırımını bildikleri için hisseyi öncesinde kaldırırlar. Hisseyi pahalı, pahalı hale getirirler ki hissedeki girişleri yavaşlatmak maksat. Yani iki yüz, hisse iki yüz T L iken böyle bir öneride bulunsalardı herkes emir yazardı tavana. Yani hisse çok hızlı bir yükseliş gerçekleştirebilir. Belki daha kontrol dışı bir yükselişle sonuçlanabilirdi böyle bir durum. Bu yüzden yapılan her zaman taktik budur. Hisseyi yüksek bir fiyata çıkartırsınız. Fazla dalgalandırma yaparsınız. Yatırımcı e, tedirgin olarak yaklaşır hisseye. Bu sayede ne yaparsınız? Hisseyi geri çektiğiniz zaman yatırımcı satma güdüsünü güder. Hisse toparlandığı zaman da yeniden alma güdüsüne yönelir. Bu yüzden hissenin agresif yapısını bu seviyede koruması sağlanır. Ve bedelsiz sermaye arttırımı açıklayan hisse senetlerinde genel itibariyle düşüş olurken, çünkü fiyatlı ya, hisseyi hatta yüzde üç art, art açtılar hatta o gün. Ondan sonra da hisse eksi kapandı. Yani bu yüzden hisse senetlerinde bu tür sermaye arttırımlarında şirketin kasasına para girmediği için şirket bölündükten sonra şirketin piyasa değeri bir defter değeri oranı da değişmeyecek. Yani bu sadece ranttan ibaret bir hareket olarak kalacak. Ee, ve şu an baktığımız zaman yüzde iki bin gerçekten güzel bir rakam. Ve şu an yaklaşık beş yüz T L civarlarından bu hisse bölünürse yaklaşık yirmi dört T L civarlarından yeniden işleme açılacak. Yani beş yüz T L'yi görmeye alışkın olan yatırımcı yirmi dört T L'ye düşmüş, yirmi dört T L'ye kadar bölünmüş bir hisse senedini daha cazip gelir. Aslında baktığınız zaman hissenin değeri aslında hala beş yüz T L olacak. Şimdi hissede yapmamız gereken, hissede beş yüz kırk bölgesi destek bölgesi. Bu bölge aşağı yönde kırılırsa yatırımcı algısı bozulacağından beş yüz T L'ye kadar hisse senedinin değer kaybı yaşaması beklenebilir. Bu yüzden bu bölge azalt bölgesidir. Bu kademenin altında hisse senedine beş yüz T L'ye kadar düşmesi beklenir ve beş yüz T L stop noktası olmalı. Eğer risk almak istiyorum ben, zarardayım diyorsanız, yukarıdan maliyetiniz varsa hisse senedinde beş yüz kırk bölgesinde bir miktar satış gerçekleştirebilir. Peki hisse senedi beş yüz T L'ye kadar düştü. Buradan bir dönme emaresi varsa buradan sattığınız meblağı ekleyebilirsiniz geri. Ama hisse beş yüz kırk bölgesinden sattınız, otuza kadar geldi. Buradan tekrar elliye çıktı. Hisse tekrar Ayı tuzağı kurulmuş demektir. Hisseyi tekrar geri alabilirsiniz. Bu sayede riskinizi azaltmış olursunuz. Birazcık maliyetiniz yükselebilir sadece ama aksi bir durumda da iyi bir maliyet avantajı da elde etmiş olursunuz bu sayede. Tekniksel olarak yaklaşım budur. Şimdi bu hissede teknik emarelere çok bağımlı kalmamak lazım. Ben bu hissenin de beş yüz T L altına düşmesini beklemem. Çünkü sermaye artırımına giden şirketlerde bölünme öncesindeki gerçekleşen işlemler genelde yatay hareketle devam eder ve sermaye artırımı bu şirket için artık bir iki haftalık bir mevzu haline geldi. Çünkü S P K bedelli sermaye artırımından ziyade bedelsiz sermaye artırımlarını çok kısa sürede onaya sunacaktır. Ve hisse senedinde kısa vadede beş yüz kırk bölgesinden destek bulmasını, piyasanın toparlanarak hissenin yeniden altı yüz bölgesine yönelmesi beklenebilir. Ama yabancı satışın durması lazım. Bu yüzden pazartesi salı işlemleri oldukça önemli olacak. Çünkü üç gün ard arda satış gerçekleşti bu hissede. altı yüz beş bölgesi geçilirse de hissede artık e, kısa vadede yedi yüz bölgesinde trendin hızlanarak devam etmesi beklenir. Videoyu çok uzatmadan size birkaç tane de takas verisi göstereyim. Öncelikle bu hissede en büyük hakim oyuncu gördüğünüz gibi Citibank. Elinde yaklaşık on milyon civarında lot var ve hisse senedinde son hafta itibariyle şöyle bu tarafa geçelim. Aracı kurum dağılımına bakalım. Burada gün be gün. Cuma günü gerçekleşen işlemlerde yüz kırk bin lot sattı. Yatırım Finans'ta elli altı elli yedi bin lot satmış. Bir gün önce hissede Bankof dört yüz bin lota yakın satmış. Bakın arkada kim var? T E B. Hisseye satkor önerisinde bulunan iki kurum ilk ikide sürekli. Çarşamba günü gerçekleşen işlemlerde yine T E B önde. Bankof da arkasında. En çok hissede işlem yapan zaten Bankof. Bankof ne derse oluyor zaten. Ama arkasında T E B ve yatırım finansı bulmak sürpriz değil. Yani hisse senedinin bu kurumlar acaba düşüşüne mi oynadı diye kafamda deli sorular var. Çünkü hisse senedini bu üç gün boyunca sürekli toplayan da Garanti Yatırım gibi önemli kurumlar oldu. Biliyorsunuz Garanti son hafta içi piyasadaki işlemlerde önemli alıcılar halinde, önemli alıcılar, alıcı kurumlarının başında geliyordu. Q N B de biliyorsunuz yabancı işlemlerde oldukça yoğun olarak gördüğümüz bir kurum. Q N B alıyor, alıyor görünüyor. Hissenin net takaslarına baktığımız zaman bakıyorsunuz Deutsche Bank almış ya da Citibank almış. Yani başkasının adına işlem yapıyorlar. Bu yüzden hisse senedinde böyle anlamsız bir düşüşün pek fazla açıklaması yok. Yani bunun kısa sürmesi ve hızlı toparlanma işareti olarak değerlendirilebilir. Hissenin son beş günlük işlem hacminde gördüğünüz gibi Bankof'un yaklaşık yedi yüz yetmiş bin lot satışı var. T E B iki yüz elli altı bin lotla hakim satıcı. Ve T E B'in Ekim ayının başından beri yapmış olduğu işlemlerde toplamda dört yüz kırk bin lot satıcı. Yani hissede T E B öneride sat önerisi bulduktan sonra hissede satışa başlıyor. Çok sürpriz bir haber bence. Manası çok derin anlayana. Baktığınız zaman ünlü yabancı hesaplar, Q N B de yine yabancı hisseler adına işlem yapmış olabilir. Şöyle bakalım isterseniz. Bu hissede Deutsche Bank'ın da yoğun olarak işlem yaptığını biliyoruz. Son hafta itibariyle son iki gün takası hariç Deutsche Bank'ın iki yüz elli bin lot civarında aldığını görüyoruz. Bu muhtemelen Q N B'den geçen lot diye tahmin ediyorum ama yine de hisse senedinde e, net takaslar iki gün daha sonra gelecek biliyorsun. Perşembe, Cuma'nın işlemleri yok burada. Citibank'ın üç yüz bin lot civarında satışı var son iki gün hariç. Zaten iki gün içinde de önemli oranda satış yaptı. Hissenin Ekim ayındaki, Ekim ayından beri gerçekleşen pozisyonlara baktığımız zaman şöyle Ekim'in başını seçelim ve son Cuma tarihini işaretlediğimizde gelen görüntüde emeklilik fonunun gördüğünüz gibi her yükselişte satmaya devam ettiğini, T E B'in hisseye sat önerisinde bulunan kurumun dört yüz kırk bin lot satıcı olduğunu görüyorsunuz ve bu görmüş olduğunuz T E B yatırım Ekim ayından beri sattığı bu lot miktarını neredeyse üçte ikisini bu hafta sattı. Citibank'ın hesaplarına baktığınız zaman hala bir nokta iki milyon lot civarında artıda olduğunu görüyoruz. Ve Deutsche Bank'ın haftalıkta almış olduğu o lot iki yüz elli bin lot miktarının gördüğünüz gibi neredeyse yüzde seksenine yakın, yüzde yetmiş beşine yakın rakamı bu hafta içerisinde almış olduğu lot. Yani hissenin takasında çok büyük bir bozulma yok. Bu yüzden hisse senedinin, e, tekniksel olarak bu bölgeden dönme olasılığı yüksek. Pazartesi salı günü işlemlerde muhtemelen bunu daha net anlayabileceğiz. Ama dediğim gibi bedelsiz sermaye arttırımı açıklayan ve bunu büyük miktarda bir bedelsiz sermaye, yani yüzde beş yüzün, yüzde binin üzerinde bir sermaye arttırımında hisse senedindeki dalgalanma işte bu kadardır. Daha fazlası olmaz. Ama bedelsiz sermaye arttırımı yapan şirketlerde sermaye arttırımı oranı açıklandıktan sonra hisse dar bir banda sıkıştırılır. Bu yüzden hisse senedinde gördüğünüz gibi bölünme öncesinde yedi yüz T L'nin üzerine geçmesi çok az rastlanır bir durum. Bu yüzden, e, hisse senedinin bu bölgenin üstüne çıkma ihtimali birazcık düşük gözüküyor bedelsiz sermaye arttırımından önce. Ha, geçtiğimiz, e, arttırım açıklandıktan sonraki ilk iki hafta içerisinde bu dirençler denenseydi evet sekiz yüz seksen dokuz yüz bölgesine kadar gider derdim. Ama şu an bunun geciktirilmiş olması artık bu kanalın içinde bölünme işleminin gerçekleşeceği olasılığını yüksek oranda arttırmakta. Yani hisse muhtemelen eğer altı yüz T L bölgesinden bölünürse yirmi sekiz T L civarlarından açılır. Belki ondan sonra hisse yukarı yönde bir atak gerçekleştirebilir. Bu yüzden, e, çok karlı bir şirketimiz Kozal Altın. Biliyorsunuz Türkiye'deki çıkan altının yüzde otuz üçünü çıkartan bir firma. Bu yüzden, e, bu şirketin kısa vadedeki bu tekniksel verilerini de analiz ederek hissenin kısa vadede, e, ciddi manada bir zarar ettirme ihtimalini düşük olarak görmeye devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. İyi haftalar şimdiden.